Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün DiscoverEU seyahatiniz boyunca yasal bir şekilde çalışma izniniz olmadan nasıl para kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Birçok kişi tarafından bu video bekleniyordu. WhatsApp gruplarında olsun, Telegram gruplarında olsun bir sürü mesaj geliyordu bu konu hakkında. Yanımızda bu tekniğin mucidi diyebilirim. Bu fikri e, düşünen kişi var, Umut. Umut'la DiscoverEU seyahatine Nisan ayındaki başvurularla başladık. Başvurumuzu yaptık ve Ağustos ayında yola çıktık.
İlk DiscoverEU Türkiye'de katılanlardanız.
Aynen, Discovery'nin ilk Türk katılımcılarından biriyiz ve ilk Türk katılımcılar arasında da ilk çıkanlar arasındayız.
Evet.
O günden beri de işte bilgilendirmeler yapıyoruz. Çünkü internette bu konu hakkında çok az kaynak var.
Zamanında bunun şeyini çektiğimiz için.
Problemini çok yaşadık
Evet, insanlar bilgilensin, yolda kalmasın.
diye uğraşıyoruz. İki buçuk haftalık sürmüştü bizim yolculuğumuz. Beş farklı ülkeye gittik. Birçok macera yaşadık. Bununla alakalı zaten vloglarımız var. YouTube'daki diğer videolarımdan görebilirsiniz. Şimdi bu videoda e, yolculuk süresi boyunca ihtiyacınız olacak birkaç şeyden bahsedeceğiz. Onlara geçmeden önce de yakın zamanda e, yürüttüğümüz bir startup'ımız var. Kovan isimli. Bundan bahsedeceğiz size.
Kovanı biraz anlat, ben de çok hakim değilim çünkü biliyorsun ben Kayseri'de okuyorum malum. Bağlantılar koptu aramızda. Biraz bahset, ben de öğrenmiş olayım. Arkadaşlar da bahsetmiş olursun.
Kovan nedir? Aslında bu soruya biz de şu anda cevap arıyoruz. Kovan nedir? Kovan bizim için bir topluluk. Öncelikle Erasmus projeleri yazıp proje yürütmek için kuruldu. Ancak şu an farklı farklı yerlere evrildi. Halen bir Erasmus projesi yazıyoruz, yürütüyoruz. yirmi üç Şubat'ta da göndereceğiz. Ayrıca bir B-Band projemiz var. Bu B-Band projemizde de sokak sanatçılığı yaparak Avrupa'da iki ay boyunca etkinlikler planlayacağız. Ve bu etkinliklerin tamamını yaptığımız sokak sanatçılığından finanse edeceğiz. Bunları da işte sosyal medya üzerinden sizin bizim gibi gençlere ulaştıracağız. Ayrıca onun dışında bir blogumuz var. Bu blogda daha önce yurt dışına çıkmış kişilerin yolculuk deneyimlerini paylaşıyoruz. Atıyorum otostopla Balkanlar turu yapan biri var. Türkiye turu yapan biri var. Yolculuk deneyimleri bölümümüze de göz atabilirsiniz web sitemiz üzerinden. Ayrıca yurt dışı konularıyla alakalı danışmanlık vermeyi düşünüyoruz burada. Şu an ücretsiz bir şekilde DiscoverEU hakkında danışmanlık veriyoruz, zaten sorularınızı cevaplıyoruz. Ayrıca vize konularında, işte E S C projeleri konularında, gençlik değişimleri projelerinde ve daha birçok yurt dışı ile alakalı konularda danışmanlık vermeyi planlıyoruz. Ayrıca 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 daha birçok konumuz var. Erasmus projeleri ve E S C projelerine kolay bir şekilde başvuru yapabilmeniz için bunları böyle düzenleyeceğimiz bir mobil uygulama geliştirmeyi planlıyoruz. Bu mobil uygulamada işte atıyorum Almanya'ya gitmek istiyorsunuz, açık bir E S C projesi arıyorsunuz. Gönderen kuruluşunuz ve gönderen kuruluşunuzu buradan bulabileceksiniz. İşte gençlik değişim projesine katılmak istiyorsunuz, yine uygulama üzerinden görebileceksiniz.
Bütün derneklerle anlaşıp tek bir uygulama üzerinden hepsini göstermek planlıyorsun yani.
Aynen. Hem derneklerin e, katılımcı ihtiyacını gidereceğiz, hem e, bizim gibi gençlerin e, bu tarz projeye katılmalarını sağlayacağız.
Mantıklı.
Hem de şu anda Erasmus projelerinde şöyle bir problem var. Çok fazla torpil dönüyor. Zaten defalarca kez yurt dışına çıkmış, zaten ekonomik durumu iyi olan kişiler gidiyor. Ve bundan dolayı dezavantajlı gençler bu projelere katılamıyor. Uygulama üzerinde uygulamamızı yaptıktan sonra böyle bir sorun kalmayacak. Çünkü tamamen her şey otomatik bir şekilde gerçekleştirilecek. Onun haricinde birkaç gizli projemiz daha var. Onları da ileride açıklayacağız. Şimdi çok uzatmadan asıl beklediğiniz konuya geri dönelim. DiscoverEU seyahatiniz boyunca günde kırk elli euro arası nasıl kazanabilirsiniz? Çalışma izniniz olmadan yasal bir şekilde. Şimdi biz <clears throat> yolculuğa çıktığımızda Umut demişti, böyle böyle bir fikrim var. Ee, bunu yapalım dedi. Ben kendisine şunu söyledim. Ya Umut bir git ya, saçmalama, böyle bir şey olmaz. Hani bunu itiraf ediyorum zaten. Oldu. Başarısız olduk olduk, en sonunda başarılı olduk. Şimdi Umut'tan bunu dinleyeceğiz.
Hasan'a tutundum buraya. Dedim ki sokak sanatçılığı yaparak nasıl para kazanırız dedim. Yolda kazanabilir miyiz? Sence ne yaparız? Nasıl yaparız dedim. Dediği gibi işte olmaz, yapamayız, başaramayız. Bilmiyoruz doğru düzgün çalmayı dedi. Hani ikimizin de biraz gitar geçmişi var. <clears throat> Dedim gitar olabilir ama gitar çok büyük olduğu için gitardan vazgeçtik ilk başta. Sonrasında baktım baktım gitara benzer işte öğrenimi kolay ne olabilir dedim. Ukulele olarak bulduk bunu. Ben bir işte seyahate çıkmadan iki hafta önce aldım herhalde ukuleleyi, değil mi?
Aynen. Yakın zamanda almıştım.
İki hafta önce yakın zamanda aldım hani. Sadece dört tane akor bilerek ve tam olarak hani şeye alışkın değil elim hani çalmaya, vurmaya, şuna buna bayağı uzun zaman
Sözde o iki haftalık sürede öğrenecekti. Öğrenmedi, yolda trende öğrendi. Yani böyle bir üşengeçlik seviyesiyle öğrendik de yola çıktık.
Evet. Ama sonuç olarak tren, trendeki yirmi bir saatimiz eğlenceli geçti diyelim.
<laughs> Sonuç olarak.
Hani çünkü tren yolculuğu cidden uzun sürüyor.
Aynen.
Dedikleri saatten daha uzun sürüyor. Ve bu yolculukta biraz da kendimizi geliştirdik. İşte trende öğrendim, hatta indikten sonra da Romanya'da yine çalmaya devam ettim onu öğrenmeyi hostelde vesaire. O şekilde sadece dört tane akor bilerek <clears throat> ukulele çalmaya başladım sokakta.
Romanya'da bir anımız vardı, hatırlıyor musun? Adamın biri geldi.
Evet, hatırlıyorum.
Dalga geçer gibi.
<laughs> Dalga geçer gibi konuştu bizle işte.
Garip bir adamla denk gelmiştik. Zaten o zaman da biraz moralimiz bozulmuştu. Ya adam kötü bir şey demedi ama hani garipti.
Evet çok ya şey değildi hani, yok şeydi ya.
İtalyandı galiba.
Roman Romandı ya. Ailesi Romandı.
İtalyan Rus falan filan öyle bir şey dememiş mi?
Hatırlamıyorum.
O değil, pardon, o Prag'daki.
Neyse. Evet evet. Ya çok da kötü bir şey söylemedi aslında ama biraz heves hevesimiz kırıldı orada. Hani işte evet özellikle
Zaten ben de kırıyorum çocuğun hevesini. Diyorum ki Umut gel gezelim, bırak böyle şeyleri. Yapmayalım hadi.
yapma yapma beceremiyoruz işte olmuyor şey yapma.
Umut da yapacağım ulan. <laughs> Gelelim.
Ben de hırs yaptım hani yapamadım ve başarısız oldum. iki üç kere başarısız olduk. Nerede denedik? E, Romanya'da denedik.
Romanya.
Başarısız oldu. Ama Romanya'da şey güzeldi. Braşov'da ilk Güzel güzel bir başarı elde ettik orada Braşov'da.
Aynen. İlk o zaman dalga geçmeyi bıraktım.
<laughs> Baktım böyle ciddiye biniyor işler.
<laughs> İlk o zaman tamam yirmi beş lirayı falan çıkarmıştın herhalde.
Sonra gitti kağıt kalem almaya falan böyle
Aynen, yirmi euro falan atmıştı biri.
Evet evet orada yirmi beş lira.
Zaten onu da hı.
Kaç yapıyor yirmi beş lirayı? beş euro falan yapıyor. O da yarım saatteydi yani.
Yani o da şey yani aynen yarım saat gibi böyle kısa bir sürede.
Zamanımız kısıtlıydı işte, trene binecektik işte, o sıra şeyler uyuşmadı falan.
Biz işte Umut'la konuşuyoruz böyle hani şey kafasındayım ben. E, gezelim, boş boşuna vaktimizi harcamayalım. Zaten böyle fırsat var elimizde.
Hı hı.
Umut da ben yapacağım kafada. Dedim tamam, Braşov'a geldik, Old Town'a gittik. Zaten kısa bir süremiz var. Dedim sen çal, ben dolaşıp geleceğim. Zaten böyle kısa bir alan. Tamam dedi. Ben gittim dolaştım. Ee, işte kağıt falan aldım bir de böyle yazarız hani belki bir faydası olur falan, onunla uğraşıyordum.
Hı hı.
Sonra işte gezdim falan böyle etrafa. Umut da o sırada çalıyor. Ben geldim abi Umut'un şeye. Bir baktım kadının biri attı. Ee, le, bir lei attı.
Oturdu izlemeye başladı mesela.
Beş lei mi falan böyle hani. Sonra çocuğu da geldi falan böyle izle dinlemeye falan başladılar. Ben böyle bakıyorum karşısına. Aa gittim yanına. Umut abo doldurmuş şeyi böyle. Hani çok fazla değil o zaman ama yine de bir
Bir başarı simgesi olarak olduğu için bizde bir motivasyon yüksekliği oldu.
bir başarı vardı. Aynen, motivasyonu arttırdı.
Sonra dedik ki yaparız. Ama bu motivasyonun üstüne Macaristan'da ve Viyana'da, bunu videonun sonunda bahsedelim.
Büyük problemler yaşadık. Bunu da bilmiyorum. Öyle mi yapalım?
<laughs> Öyle yapalım. Videonun sonunda bahsedelim. Macaristan ve Viyana başarısız oldu diyelim şu anlık.
Hı hı.
Ee, oradan sonra zaten Prag'a geçtik.
Vazgeçtik.
Cennet. Prag mükemmel bir yer.
Bırak cennet cennet. <laughs>
Sokak sanatçılığı için çok bayağı uygun, ideal bir yerdi yani Prag.
İdeal, ideal bir yer.
Çünkü turisti fazla, halk hani gelir olarak yüksek seviyede bir geliri var tahminen ki para birimi çok hoş.
Para birimi güzel.
Hani
elli kron atıyorlar normal demir para ama iki euro ediyor falan böyle hani.
elli kron iki euro muydu ya?
Hı hı.
bir değil miydi? iki, iki, yüz kron dört lira, dört lira, yüz kron dört lira.
iki, iki, iki gidiyordu aynen.
Hani adam demir parasını atıyor ama iki euro ve bunların sadece yarım saatte iki tane atsalar sana yapıyor dört euro.
iki euro.
İşte bunu saat, saate vurduğunda güzel paralar kazanıyorsunuz.
Hı.
Oturduk böyle Hasan'la sıra sıra çalıyoruz. Dedim ben çalışacağım şimdi saat parmaklarım yoruluyor artık, böyle kasılıyor. Diyorum ki Hasan gel sen çal. <clears throat> O şekilde güzel bir
Hı.
kazanç elde ettik.
Kazanç elde ettik. Bir Faslı abiyle tanıştık paraları çevirirken vesaire. Hani birçok anı geçti e, bunun üzerinden birçok şey yaşadık.
Evet evet.
Birçok tecrübe kazandık. Sadece Avrupa'da bazı yerlerde yasak.
Sokak sanatçılığı.
İşte Macaristan'da e, yasakmış o bölgede.
Evet.
Çalarken işte hazır Braşov'dan çıkmışız biz böyle enerjiyiz. Yapacağız edeceğiz. Macaristan'a bir gittik. Polis mi zabıta mı? Ya bir görevlileri. Ne bilmiyorum ne oldu.
Şöyleydi. Bizim hani aklımızda vardı bir tık bu, hani belki polis gelir, şu olur bu olur.
Ha aynen.
Hani hazır der şimdi benim çantalarım falan her şeyim Hasan'daydı mesela, uzaktaydı Hasan ve Ukulele elimde, şey çantada yerdeydi.
Hı hı.
Uzaktan polis görürsem alıp kalkacaktım direkt.
Ben Macaristan'a hiç girmedim topa. Umut dedim bir şey oldu sen şey yap. Böyle şey yapmadım. Markete gittim falan böyle.
Sıkıntı yok dedim. <laughs> Ama uzaktan da beni şey yapıyordu, takip ediyordu.
Gel. Aynen bakıyordum yine.
Orada çünkü gelene gidene daha rahat bakıyordu ve hani işaret verecektim ben sadece. İyi bekliyorum böyle çalmaya devam ediyorum. O sıra yine beş euro kazandık on dakikada falan. Orada daha çok attılar ama yasak olmasa işte çok daha güzel kazanç olurdu orada.
Vardı evet. Aynen. Yasak.
Hani bakıyorum polis geliyor mu gelmiyor mu falan. Hiç rahatım çalıyorum. Sonra bir adam yaklaştı böyle. Cüzdanını çıkardı önce. <clears throat> Dedim herhalde para atacak. Sonra baktım gelişi biraz hayra alamet değil.
O Viyana'da değil miydi ama?
Viyana'da mıydı?
Cüzdanı çıkaran Viyana'daydı. Macaristan'da görevli kıyafetli biri gelmişti böyle.
Doğru. Macaristan'da şeyin önündeydik değil mi?
Aynen.
Tamam, direkt kıyafetli bir olarak biri geldi. İşte burada yasak dediler. Şey, ha belediyeden izin al dedi.
İzin aldı belediyeden falan. Belediyeyi aradık. Saat mesai saati geçmiş. Adam resmen bizi kandırdı.
Hı.
<laughs> Ceza yemedik ama yani.
Şey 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 diyen oydu değil mi hani? Ee, turist misiniz, buralı mısınız?
Hı, aynen aynen. Büyük ihtimal turistiz diye ceza yemedik. Ve büyük ihtimal Macarca konuşsaydık yanmıştık.
Evet. Oralı olsaydık tahminen belli bir ce- cezası vardı.
<laughs>
Ama turistiz diye biraz göz ardı ettiler. İşte izin almanız gerekiyor vesaire diye bir uyardılar. Öyleydi. Sonra Viyana'ya geçtik. Orada çalmayı bıraktık ama olaydan sonra hiç uğraşmadık.
Hı hı. Viyana'da şey e, yine denedik ama Viyana'da işte çok uygun değil.
Bir tane kate katedral, katedralin önündeydi.
Ha, katedral gibi bir yer vardı.
Çalıyordum ben yine. İşte o dediğim olay az önce. Çalıyorum falan böyle.
Sivil polis de geldi.
<laughs> Hani sivil polis denk geldi. Bu kadar garip bir şeydi.
Normal polis değil bak. Yani ben bakıyorum etrafta biri gelir falan diye. Çocuğa sivil polis geldi. Ne yapayım yani?
Hani cüzdanı çıkardı böyle para atacak sanıyorum.
Çıkartı cüzdanı hemen koydu oraya.
Ama yaklaşık bir de garip böyle çıkardı kimliği uzattı kardeşim falan hayırdır böyle. Yasakmış orada da.
Yine orada turistiz falan diye şey yapmadı.
Evet turistiz ayağına yine kurtulduk.
Abi ben bilmiyorum falan.
O şekilde Prag.
Sonra Prag'a gittik. İşte o zamanlarda ben yine bir tık böyle dalgaya başlamıştım.
Evet işte olmuyor şöyle böyle.
Ya bak iki gündür boş boşuna vaktinizi çalıyorsunuz. Zaten yorulmuşuz, yirmi beş kiloluk çantalarla hareket ediyoruz falan böyle.
Bir de Viyana çok büyük bir şehir. Yürü yürü bitmiyor.
Nefret ettim.
Yanlış yol sokmuştum değil mi? Değil mi seni orada?
<laughs> Evet, bir de orada iki üç saat yanlış yer.
Viyana'da <laughs>
Bir kere değil, aynı şeyi Braşov'da da yaptım.
neyse Viyana'da yanlış yola gittik falan diyor.
Hı.
O gün bir yirmi beş otuz kilometre yürüdük.
Yürüdük.
Yürü, bayağı yürüdük. Yorul- yorulduk.
Yorucuydu.
Hem gezmeye çalışıyoruz hem ukuleyi deniyoruz. Olmayınca Hasan iyicene cıvıttı. İşte beceremiyoruz Umut boş ver.
Ya olmuyor abi yani falan.
Olmuyor ne yapacaksın?
Prag'da oldu ama.
Prag'da. Ama Prag'da şey de, hani şey yaptık hani öncesinde Hasan gitti bir orada zabıta tarzı bir görevli vardı. Polis tarzı yine orada bekliyordu.
Pol- polisler vardı. Böyle kaslı falan böyle merkezde bekliyorlar.
Şey gibi bodyguard gibiydi.
Gittim abi böyle işte hani e, serbest mi işte sokak sanatçılığı yapmak istiyoruz tarzı bir şey dedim. Adam direkt baktı şöyle dedi. Ne çalacaksın? Bu şey ukuleleden bahsetti. Tamam buyur dedi. İzin almana gerek yok, istediğin kadar takıl dedi. Kimse karışmaz dedi.
Ya iyi kazançlar tarzı bir şey demiştin değil mi?
Aynen.
Ya rahat bir ülke Çekya.
Hani orada hiç serbest her şey. Zaten benim favori ülkem.
Hani hiçbir yasak bir şey yok. Herkes daha özgür ülkede. Seviyorum o yüzden. Şimdi size tavsiyem, e, birkaç tavsiyemiz olacak. E, şimdi bu yolda çok rahat bir şekilde gelir elde edebilirsiniz. DiscoverEU seyahatiniz boyunca. Yani günde kırk elli euro kazanmıştık Prag'dayken.
Ya minimumum otuz euroydu benim. Ben tek başıma sonrasında ben tek devam ettim ya yola.
Yani minimum otuz diyelim. Aynen. Tek tane biraz daha şey oldu.
Minimum otuz euroydu. Günlük giderim de otuz euroydu zaten.
Ya hostel masrafınızı ödersiniz. İşte bir şeyler yer içersiniz.
Atıştırmalık masraf.
Ama sakın, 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 <laughs> sakın şöyle düşünmeyin. İşte ben sadece ukuleleyle gideyim, bütün yolculuğumu buradan, e, kazanayım.
Finanse edeyim falan olmaz.
Çok zor. Yani şöyle çok durmanız gerekiyor. iki ay, üç ay durmanız gerekiyor. Daha işte yerleri bilmeniz gerekiyor. Yanınızda para getirin. Normal yolculuğunuzu bitirecekmiş gibi. Ukulele de alın ya da gitar biliyorsunuz gitar alın, keman biliyorsunuz keman alın.
Taşımaya sıkıntı yapmam diyorsunuz ya da yolculuğunuz farklı şekilde trenle değil de ne bileyim.
Hı hı.
Biz sadece DiscoverEU için konuşuyoruz ama uçak yolculuğu olur, başka otobüse geliyorsundur vesaire.
Her şey için bu arada. Hı hı.
Yani taşıyabilmek için sıkıntı yoksa her şeyi alabilirsin.
Ee, sadece hani dediğim gibi gittiğinizde bir problem olur. Hani müzik aletiniz kırılır, bir şey olur.
Herhangi bir sıkıntı yaşarsınız.
Sakın buna güvenip de gitmeyin. Ama yanınıza getirirseniz hostel masrafınızı kesinlikle çıkarırsınız. Zaten en çok konaklamaya veriyorsunuz.
Evet.
E, işinize yarayacaktır.
Zaten şu şekilde oldu benim de.
Ee, nasıl?
Yola çıkarken iki yüz yirmi beş euro almıştım ben yanıma.
Aynen.
Ee, sonrasında işte Prag'dan ayrıldım. Prag'dan sonrasında ben hiç ukulele çalmaya bir şey yapmadım, devam etmedim. Aslında Fransa'da ve Almanya'da da serbest mi, serbestmiş sanırım.
Denesen olurdu aslında.
Ya denemedim, hiç uğraşmak istemedim hani. Biraz daha orada gezeyim işte göreyim yeni gittiğim yerler.
Sonunda benim fikrime <laughs> fikrimle anlaşmış.
<laughs> Yeni gittiğim yerler falan böyle gezeyim göreyim kafasındaydım. Bir de ben Paris'te kaldığım süre boyunca hiç hostelde kalmadım. Hep sokakta yatıp kalktım.
Deli çocuk ya, ne yapayım ya.
Yorucuydu. O yüzden pek de uğraşmak istemedim ukuleleyle. Ee, onun dışında işte iki yüz yirmi beş euroya yola çıktım.
Hı hı.
Bu kazançlarım vesaire toplam bir iki yüz euroya kadar iki yüz iki yüz elli euro harcamışımdır toplamda. Ben ama yüz kırk euroya geri döndüm. Mesela altmış seksen beş euro kendi cebimden harcamışım yine hani kazanmama rağmen.
Yani iki yüz elli euro harcadık diyebiliriz iki buçuk haftada beş ülkede.
Evet.
Ee, o Prag'dan sonra devam etti. Belki biraz artmıştır ama en fazla kırk euro falan harcamışsın.
Hı hı.
Zaten dışarıda kalmışsın.
Ya o konaklamaya vermediğim için çok bir şey artmadı. Sadece tren yolculuklarına rezervasyona verdim. Bir de yemeğe verdim işte.
Zaten diğer videoda bir tane soru cevap videomuz var. Sağda solda bir yerden gidebilirsiniz. Ee, orada <laughs> e, nasıl ekonomik bir şekilde seyahat edebileceğinizden bahsettik. Detaylı olarak da yakında zaten bir video çekeceğiz, bir soru cevap videosu Umut'la birlikte.
Hı hı.
Ee, orada e, sorularınızın yer alması istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz buradan veya Instagram hesabım üzerinden gönderebilirsiniz. Kovan üzerinden, web site üzerinden sorabilirsiniz. Ee, Telegram, WhatsApp grupları, yani açıklamaya zaten bir ton şey yazacağım büyük ihtimal.
Telegram ve WhatsApp grupları var. Oraya gelip oradan sorabilir.
Ee, siz de Kovan'a dahil olmak isterseniz, projelerden haberdar olmak isterseniz sizi de bekleriz buraya. Çok küçük bir duyurum daha olacak. Nisan ayındaki DiscoverEU için, hatta belki daha erken yapabilirler çünkü DiscoverEU bir paylaşım yapmış. Bir ay sonra yeni kişiler alacağız diye.
Ee, siz de ona başvuracaksınız ya da bir yakınınız başvuracaksa bu gruplara kesinlikle girmenizi tavsiye ederiz. Çünkü daha önce giden biri dışında başkasından bilgi alamıyorsunuz. İsterseniz Eurodesk noktasına gidin, isterseniz ulusal ajanslara gidin, isterseniz başka bir yere. Maalesef çok sağlıklı olmuyor. Çünkü daha önce bu yolları aşmış birine sorduğunuzda sağlıklı bilgi alabiliyorsunuz.
Evet. Tecrübe her zaman daha iyidir ki biz Eurodesk'e de gittik.
Yani.
Ee, işte Ulusal Ajans'a da gittik.
Gittik, hepsine gittik.
Ama hani oradakiler de mailden bakıyor. Mailde ne yazıyorsa onu söylemek zorundalar. Maildekiler de biraz çelişkili adamların gönderdikleri. Hani işte bir destek verecek, hibe verecek deniyor ama hibe yok.
Hı. Onu da öğrendik sonrasında.
Rezervasyonlar nasıl yapılacak bunu şey yapamıyoruz, doğru düzgün anlayamıyoruz. Hani bu interrail, interrail biletin içinde var tamam ama bizdeki biraz daha böyle farklı gibiydi, anlamadım. Ee, rezervasyon yapmamız gerekmiyor ama rezervasyon yapmamızı istiyorlardı falan, böyle garip farklı durumlar oluyor.
Farklı durumlar var. Sonra otuza yedi bilet ne bunu bilmiyoruz. Vizeler nasıl alınacak bilmiyoruz. Orada başımıza görevli olacak mı bilmiyoruz.
Hı hı.
Hani yazmışlar bir şey ama birçok konunun ucu açık.
Evet, yani bir Erasmus Plus projesi gibi değil.
Hı hı. Bu yüzden hı, aynen.
Çok farklı, kendi direkt kişiyi kendi başına bırakıp yönetme, kendini yönetme şeyi veriyorlar.
Güzel bir şey aslında.
Evet, güzel bir şey.
Özgür oluyorsunuz ama işte özgür olmanın da bazı bedelleri var. Çok araştırmanız, kendi başınıza durmanız gerekiyor.
Evet.
Umut daha iyi bilir. Tek başına bir üniversite hayatı yaşıyor çünkü. Ee, tek başına her şeyi halletmek ve özgür olmak bazen zor olabiliyor.
Evet, tek evet. Bazen cidden sıkıldığım, bunaldığım dönemler oluyor.
Hı hı.
Ama her şeyin bir bedeli oluyor işte.
Daha güçlü bir şekilde, aynen daha güçlü bir şekilde çıkıyorsunuz bundan.
Bunun da bedeli bu. Bu şekilde. Başka bahsetmek istediğin?
Uyarımızı da yaptık, Kovan'dan da bahsettik. Yine sorularınız olursa her zaman ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umut'a da geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşürüz.